WhatsApp verilerini Facebook'la paylaşmayan WhatsApp kullanamayacak dedi. Korona mı vardı? Ekonomi mi batmıştı? Amerika'da ihtilal mi oluyordu? Her şeyi bıraktık. Ee, WhatsApp tüm dünyada neredeyse tek gündeme dönüştü malum. Ee, sanırım bir ben kalmıştım konuşmayan. Bir dolu arkadaşım panik halde arayınca çok lazımmış gibi ben de anlatayım dedim. E, çünkü anlayamadığım büyük bir karmaşa ve misinformasyon var. E, bazı ünlü olmak isteyen kardeşlerim yanlış bilgilerin çığ gibi yayılmasına neden olmuş durumdalar. O yüzden de bazı şeylerin bence netleşmesi son derece kritik. Bence birkaç tane kritik nokta var. E, şunu bence öncelikle biliyor olmanız lazım. WhatsApp'ın paylaştığı bilgiler sonucu Facebook resim, video, audio, text hiçbir şekilde mesajlarınızın içeriğini görmeyecek. Zaten WhatsApp'ta görmüyordu. Çünkü tüm mesajlar sizin telefonunuzda encrypt ediliyor ve karşı tarafta açılıyor. WhatsApp serverlarında datanız saklanmıyor bile. Yani sadece mesajınız ulaşmadıysa ulaşana kadar o da otuz gün tutuluyor. Encrypted olarak tutuluyor. Yani okunması da mümkün değil. Belki takip ediyorsunuzdur. Bu encryption konusu yıllardır olay yaratıyor açıkçası. E, kendi aralarında istihbarat paylaşımı anlaşması yapmış olan Five Eyes Countries dediğimiz e, İngiltere, Amerika, Avustralya, Kanada, Yeni Zelanda, bu ülkeler WhatsApp'ı, Google'ı, Apple'ı, e, daha pek çok şirketi, e, dijital e, dünya şirketini encryption algoritmalarını paylaşmaları yönünde e, sıkıştırıyor. Ama e, ve bu noktada diyor ki bize arka kapılar açmanız lazım. E, terörist aktiviteleri sizin encryption'ınız yüzünden takip edemiyoruz. Ama sonuç alamıyorlar. E, diyorsanız ki Gökhan bırak bunları, onlar arka planda zaten her türlü anlaşmayı yapıyordur. Ön planda böyle e, anlatıyorlardır. Buna katılırım. Ama tabii ki bu ayrı bir konu. E, hatta bildiğimiz Edward Snowden N S A'den çaldığı dataları yayınladığında e, N S A'in sosyal medya şirketleriyle anlaşmalar yaptığını, e, Google, Yahoo gibi anlaşmayı kabul etmeyenleri hack ettiğini açıkladı. Dün de değil, iki bin on üçte sonuçta hepimiz kullanmaya devam ettik bu mecraları malum. E, bu kararla mahremiyet çağı öldü deniliyor. Bence son derece komik. Dün ölmedi, en az on yıl, on beş yıl oldu. Kısacası tüm hayatımızı sosyal medyaya yaşadığı, yaşa-, taşıdığımız gün öldü, e, mahremiyet çağı. Bugün tek ama çok önemli bir fark var bence. Yapay zeka. E, yapay zeka sayesinde öyle inanılmaz analizler yapılıyor ki insanları kolaylıkla manipüle etmek mümkün olabiliyor. E, bu sadece alışveriş kararlarında olsa belki çok da önemli değil, en fazla para kaybedersiniz ama seçeceğiniz başkandan, başbakandan, cumhurbaşkanından evleneceğiniz insana kadar, e, kandırılmanız, e, geleceğinizin değişmesi mümkün. Çünkü, e, sosyal medya, e, daha doğrusu dijital dünya sizi en yakınınızdan bile daha iyi analiz edebiliyor. Ve yarın, e, biyometrik kameralarla kuantum bilgisayarlar Bunlar da hayatımıza girdiğinde sizi kendinizden bile daha iyi tanıyabilecekler. Kendinizden gizlediğinizi bu şirketlerden gizleyemez hale geleceksiniz. Yani e, bunlar gerçekten de e, değişik, inanılmaz bilgileri sizin kendinizle ilgili analiz edip milisaniyeler içerisinde bununla ilgili bir takım kararlar alabilecekler. Yine de e, bugün bile aslında hani çok ileriye gitmeye gerek yok. Google benim hakkımda ne biliyor diye yazın. Nereye? Yine Google'a. <laughs> Yani e, Google bu yaptığınızı da biliyor olacak. E, ama çıkan sonuca gerçekten çok şaşıracaksınız. E, sonuç kısaca bu kararla Facebook üzerimizden daha çok para kazanmak istediğini bir kere daha söylemiş oldu. Zaten Facebook kendisini reklam şirketi olarak anlatıyor. E, çünkü bu dünyada e, data petrolden daha kıymetli malum artık. Biz de en kıymetli şeyimizi yıllardır bedava veriyoruz. E, hem de karşımızdakini kandırdığımızı zannediyoruz. Oğlum yıllardır bir sent ödemeden her türlü hizmeti alıyorum, ne kandırdım enayileri diyoruz ama kendimizin ürün olduğunu bile fark etmiyoruz. Bu olayla ilgili paparazzi yayın yapanlar var malum. Ee, bu insanlar insanları gerçekten de gereksiz yere panik ettiler bence. Belki de diyeceksiniz ki yıllar önce panik olması gereken insanları geç de olsa panik ettiler. Doğru, buna da katılırım ama daha bilinçlenmelerini sağladılar mı? Tabii ki hayır. Çünkü amaç like almak, meşhur olmak, influencer olup köşeyi dönmek malum. Facebook ve WhatsApp'ın kötü olduğunu WhatsApp mesajlarıyla, yine bir Facebook şirketi olan Instagram postlarıyla anlatmak bence muhteşem bir oksimoron. Ee, daha kritik olanı, şaka gibi olanı hatta, Elon Musk bile WhatsApp yerine Telegram'a, Signal'a geçin dedi. Onlar niye daha güvenilir? Ya da üç gün sonra Facebook benzeri kararlar almayacaklar mı? Bunları nasıl bileceğiz? Bunların da açıkçası cevabı yok. Peki milyarlar WhatsApp'ı bırakacak mı? Bence tabii ki hayır. Facebook seksen milyon kullanıcısının datasını Cambridge Analytica'ya satıp Brexit'in, Amerikan seçimlerinin kaderini, belki dünyanın kaderini değiştirdiğinde sadece yirmi milyon kişi Facebook'u bıraktı. WhatsApp ve Instagram'ı bırakmak kimsenin aklına bile gelmedi. Facebook'a ait olsalardı. Evet, Facebook ceza aldı. beş milyar dolar. Onun için hiç önemli para değildi malum. Facebook hisseleri çakıldı. iki yüz dolarlardan yüz yirmi dolarlara düştü. Ama bunu fırsat bilenler Facebook hissesi satın aldı ve zengin oldu. Bugün iki yüz altmış beş dolarlarda. Sonuçta Zuckerberg bu kararıyla yedi yüz elli milyar dolarlık imparatorluğuna bence milyarlar katacak. Ee, eminim bu olaylar sonucunda da ne reklam oldu, beş milyar enayi işi gücü bıraktı bizi konuştu deyip elli bin dolarlık bir şampanya patlatmıştır. Onun için son derece güzel bir karar.
Tamam da siz ne yapmalısınız? E, bence bu noktada kritik olan şunu biliyor olmanız. Güvenlik ve mahremiyet bir tercih ve risk yönetimi konusu. Musluğu ne kadar açıp kapatacağınıza siz karar vermelisiniz. Hangi platform hangi bilgimi alıyor, hangi şirketlerle paylaşıyor? Ve bence hepsinden de daha önemlisi bunun sonucunda ne olabilir? Bunları bilmek de çok zor değil. Ee, yine sevgili Google'a sorarsanız veya internette işte iki saat geçirirseniz başınıza neler gelebileceğini, datanın satıldığında neler olabileceğini, sosyal medyaya koyduğunuz resimlerin kötüler tarafından nasıl kullanılabileceğini, hatta Siri'nin, Alexa'nın sizi dinleyip dinlemediğini, bu soruların tamamının cevabını bulabilirsiniz bir uzmana gerek kalmaksızın. E, sonuç olarak eyvah diyorsanız ona göre davranırsınız. Gerekiyorsa bırakır veya önlem alırsınız. E, ya da bana özel reklam gelmesi işime geliyor zaten. E, bütün gün manipüle ediliyorum. Bunda da manipüle edilsem ne olacak canım diyebilirsiniz ve ona göre davranırsınız. Sözün özü bu yeni dünya. Yani dijital dünya ve henüz kuralları oturmadı. E, benim gibi X kuşağı mamullerine dijital göçebeler. iki bin sonrası doğanlara dijital doğanlar deniliyor. Ama hepimiz aynı sosyal medya bir sıfırın kurbanlarıyız. E, muhakkak ki zaman içerisinde kurallar oturacak. Ama bugüne gelecek olursak son söz olarak bu olayda e, bence benim şaşkınlık duyduğum bir şey, WhatsApp'ın koronayı sollamasından bile daha çok şaşırdığım tek şey download ettiğimiz application'ların kullanıcı sözleşmesini okumanın iki üniversite bitirmek kadar önemli olduğunu görmek oldu. Bir arkadaşımın kızının yakını WhatsApp sözleşmesini okumuş. Diyor ki demeyin. Yani siz okuyun, biraz araştırın, neyi niye yaptığınızı bilin ve ona göre davranın. WhatsApp'ı boş verin, kendinize dikkat edin, sağlıkla kalın.